Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde sizlere şu anda Didim'de en uygun alabileceğiniz fiyatta satılık olan villamızı tanıtmaya geldim. Arkadaşlar şu anda Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sağtur mevkisindeyiz. Sağtur plajına, Büyük Anadolu Otel'e, Huzur sitesine, Denizli öğretmenlere buradan 1-1,5 kilometre mesafe aralığında yürüyerek erişim sağlayabileceğiniz konumda sizlere bir havuzlu site içerisinde satılık havuzbaşı villamızı tanıtmaya geldim. 5 milyon 250 bin TL pazarlık yok arkadaşlar, pazarlık yok. 5 milyon 250 bin TL'den şu anda acil olarak fiyatı düşürülmüş olan villayı tanıtmaya geldik sizlere. Şimdi bilenler bilir, daha önceden burada çekimler yapmıştık. Hatta şurada sattığımız evde olmuştu. Ama burada iskanlar alınmamıştı. İskanlar alınma aşamasındaydı. Teraslarımız kapalıydı. Hala kapalı. Lakin dün bizim belediyede son işlemlerimiz, son ödemeler, son seviye belgeleri hepsi tamamlandı. Şu an sadece evrak alınması gerekiyor. Onun haricinde başka hiçbir şey kalmadığı için hemen gelip tekrardan çekimimizi yaptık. Bu son kalan villada artık birilerine nasip olsun diye gelip hemen çekmek istedik. Arkadaşlar 5 milyon 250 bin TL. Emrah şöyle bir dönelim istersen. Bu taraftan şöyle bir orta kısmı da gösterelim. Şimdi burada arkadaşlar site içerisindeyiz. Sitemizde toplamda 9 adet bitişik nizamlardan oluşan villalarımız var. Hepsi yan yana bitişik nizam. Köşe başı olanlar var, arada kalan var, deniz görmeyen var, arka cephe var, havuza bakan var, denize bakan var. Farklı farklı fiyatlarda burada evlerimiz vardı. Her evin farklı fiyatı vardı. Şu an tam bu arkamda görmüş olduğunuz havuz başında kalan 2,5 katlı 3+1 açık mutfaktan oluşan ve iç kullanım alanında ortalama teras ve balkonlarla beraber 150 metrekare olan bir villa gezeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Burada şimdi bütün villalar satıldıktan sonra bir site yönetimi oluşturulacak. O yönetime oluşturulduktan sonra da site aidatları belirlenecek. Ama burada sadece bir havuz bir de peyzaj işlemleri olduğu için büyük ihtimalle 1500-1000 lira TL civarında bir ödeme planı çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ortalama 20 gün içerisinde iskan da alınacak, peyzaj işlemleri de yapılacak, havuzun dolma işlemleri de tamamlanacak arkadaşlar. Hemen hemen 20-25 gün içerisinde bu aşamalarda bitecek. Şimdi evin içerisine doğru ilerleyelim. 5 milyon 250 bin TL. Gerçekten şu anda çarşıda dubleks daire fiyatına satın alabileceğiniz, gördüğünüz gibi arkadaşlar kendine ait ön tarafta bir bahçesi bulunan 3 katlı 3 tane bitişik nizam villa var. Burada diğerleri 2-2 arkadaşlar. 2, 4, 6 şeklinde devam ediyor. Burayla beraber de toplamda 9 adet bitişik nizam villamız olmuş oluyor. Evet, şimdi içeriye doğru geçelim. Bizim bu taraftan ana girişimiz var. Her villaların hemen hemen yan taraflarda yine kapı girişleri bulunuyor. Biz buradan içeriye geçişimizi sağlayalım ve evimizin içerisini tanıtmaya başlayalım. Şimdi içeriye girdik. Kapımız salona açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yerlerde 60'a 120 seramiklerimiz var. Otomatik panjurlarımız takılı. Klima tesisatları hazırlanmış durumda. Doğalgaz tesisatlarımız villamızda hazır. Televizyon ünitesi için burası tasarlanmış. Burayı arka fon için güzelleştirebilirsiniz. Güzel bir TV ünitesi buraya yerleştirebilirsiniz. Salondan dışarıya çıkabileceğimiz 2 adet sürgülü kapımız var. Şimdi şu kapıyı kapatalım. Çelik kapımız vardı burada bizleri karşılayan. Şimdi bazen şöyle bir algı oluşabiliyor. Kapıyı açtığımız gibi direkt salonu görüyoruz diyorlar. Şimdi şuradan şöyle bir bölme. Hem kitaplık hem ayakkabılık şeklinde. Yani ön tarafı salona bakan tarafı kitaplık olarak, arka tarafa doğru bakan tarafı da ayakkabılık olarak tasarlarsanız eğer hem salonu bölmüş olursunuz, hem vestiyeriniz olur, hem de kapıyı açtığınız gibi salonu görmeden sanki bir böyle koridor alanı varmış gibi bir hissiyat da burada kendinize oluşturabilirsiniz. Evet, mutfak alanımız burada. Küçük bir mutfağımız var, onu söyleyeyim. Yani evimizin odaları da çok büyük değil. Ev birazcık minimal bir ev. Yani böyle büyük bir sülaleyseniz, aşiretseniz, yazın geleniniz gideniniz çok olacaksa eğer bu ev size uygun bir ev değil. Burası daha çok tek kişinin, 3 veyahut da maksimum 5 kişinin, yani küçük çekirdek ailelerin 5 milyon bandında bütçesi olup villada, havuzlu bir yerde oturmak isteyenlerin gerçekten alabileceği ve aldıktan sonra da yaz sonuna doğru kazanç elde edebileceği, satmasa bile almış olduğu malın fiyatının Temmuz-Ağustos aylarında üst seviyeye çıkabileceği bir villa sahibi olacaksınız. Onu da söyleyelim. Buzdolabı yerimiz burada. Ankastre seti yerimiz var. Bir tane de bulaşık makinesi için burada yerimiz var arkadaşlar. Hemen şurayı da Emrah şimdi sizlere kısaca göstersin. Hatta şunu açalım. Merdiven altına gelen küçük bir lavabomuz bulunuyor. Hemen üst katımıza doğru çıkışımızı sağlayalım. Yerlerde güzel çimson mermerlerimiz var. Trabzon dedik. Trabzon alüminyum korkuluklarımız var. Bizleri takip eden hareketli sensörlerimiz var merdivenin alt kısımlarında, yanlarında. İlk odadan başlamak istiyorum.
Burada bir çocuk odamız var gördüğünüz gibi. Ama yine çift kişilik yatak çok rahat bir şekilde atabilirsiniz. Karşıya bir giysi dolabı ekleyebilirsiniz. Buradan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var. Esintimiz çok güzel. Şu anda dışarısı gerçekten oldukça sıcak ama bizim gerçekten buradaki rüzgar performansımız çok iyi. Buradan havuzu görebiliyoruz. Havuz cepheli bir balkon burası. Yerlerimiz bakın odaların içerisine girdiğimizde parke oldu. Açık renkte bir parke kullanmışlar. Şimdi devam edelim. Ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Ben buradaki banyo lavaboyu gerçekten çok sevdim. Çünkü bu fiyatlardaki villalarda bu tarz geniş banyo lavabolar olmuyor genelde arkadaşlar. Bakın yerden başlamış tavana kadar devam eden tek tip 60'a 120 olan seramiklerden kullanmışlar. Çok da güzel, çok tatlı duruyor. Kale markanın burada bir gömme rezervuarı. Arka tarafta bir duşakabinimiz. Bakın şöyle ellerimi açayım. Oldukça geniş bir duşakabinimiz var. Devam edelim. Burada çamaşır makinesi ve termosifon için bir yer bırakılmış. Şuraya güzel bir mobilyacıyla anlaşılıp kapaklı şeklinde bir dolap yaptırılırsa çok güzel olur. Burada Hilton lavabo takımımız var. Şu şekilde aynalı çekmeceli olarak da kullanabileceğiniz bir Hilton lavabo takımımız mevcut. Şimdi hemen yan tarafa geçelim. Ana yatak odamız burası. Evimizin en kullanışlı odası burası arkadaşlar. İkinci kattayız zaten. Orta kattayız. Sizlerin de ana yatak odası olarak tercih edeceği oda zaten burası olması gerekiyor. Ve bu odada istediğiniz gibi düzen alabilirsiniz. Yatak başlığınızın geleceği yer burası. Çift kişilik yatağınızı attınız. İster o tarafı ister bu tarafı. Nereyi isterseniz tercih edebilirsiniz. Burayı tercih ederseniz çok daha iyi olur giysi dolabı için. Çünkü karşı tarafımızda şu anda Emrah'ın olduğu yerde bir televizyon için yerimiz bulunuyor. Bu tarafa da isterseniz makyaj dolabı veyahut da yine tam bu köşeye şöyle güzel bir şifon yer. Ya bu tarafa ya bu tarafa ikili böyle berjerler, küçük bir çay seti takımı atılabilir. Buradan yine arkadaşlar ön tarafı görebiliyoruz. Sürgülü kapılarımız var. Otomatik panjurlarımız aktif olarak çalışmaktadır. Evet, şimdi şöyle bir alalım. Burayı tekrardan bir bakalım. Burada da ortalama 17-18 metrekare genişliğinde güzel bir oda kullanım metrekaresine sahiptir. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kattaki terasımız şu anda kapalı. Onun açıklamasını yapıp hemen videoyu aşağıda sonlandıracağız.
Şimdi merdivenlerden çıktığımız gibi hemen sol tarafımızda arkadaşlar yine bir odamız var. Burası da üçüncü odamız. Şöyle köşe tarafa geçersin Emrah. Burası son olarak üçüncü odamızdı. Zaten 3+1 bir villa tanıtmıştık sizlere arkadaşlar. Buranın da tavan yüksekliği çok güzel. Çatı katında olmamıza rağmen basık bir çatıyla karşılaşmıyoruz. Buraya kadar düz yapmışlar. Buradan öte devam ediyor. Bir de en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Mesela burada çatı katlarında terasa çıkılırken bazı evlerde maalesef odaların içerisinden çıkılıyor sadece. Bu en üst kattaki odayı özel kılmıyor. Tamamen yol geçen alanı gibi kullanmış oluyorsunuz. O yüzden burası o anlamda mantıklı. Çünkü burada bir kapımız var terasa çıkabileceğimiz. Bir de bakın gelin böyle. Bir de buradaki ara koridor alanından da aynı zamanda yine teras alanına çıkabileceğimiz bir yerimiz var. Ve burada da bir banyo lavabo kullanılmış. Çok geniş olmadığı için ben buradan ayrılacağım. Şöyle Emrah bir size göstersin. Kapının arka tarafında bir banyomuz var. Şu an gördüğünüz yerde de lavabo takımımız bulunuyor. Ve devam ettiğimiz zaman ise burada bir teras alanımız var. Şimdi iskan dediğim gibi tüm aşamaları bitti. Sadece son bir aşaması kaldığı için zaten gelip çekim yaptık. Bunlar kalkacak. Kalktığı gibi burası düz bir teras olacak. Siz isterseniz üstünü kapatın, öyle kalsın. İsterseniz yanlarını da kapatıp cam balkonlu bir hale de getirebilirsiniz arkadaşlar. Burası da ortalama yine 20 metrekarelik gayet güzel bir kullanıma sahip teras alanımız. Şimdi evet, burada daha fazla durmayalım. Hemen aşağı tarafa inelim. Aşağı tarafta videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, havuz başına geldik. Villamızı tanıttık. Hisar Mahallesi'nde demiştik. Şöyle kısaca bir toparlayalım hemen. Toplamda 9 adet bitişik nizamlardan oluşan tek bir arsanın içerisine yapılmış bir sitedeyiz arkadaşlar. Ortak havuzlu güzel bir sitedeyiz. Havuzumuz ortalama 80-90 metrekare genişliğinde vardır. Çocuk havuzu da böyle gördüğünüz gibi bölünmüştür. Şu anda tabii ki de eksikleri var. Peyzaj çalışmaları yapılacak. Havuz temizlenip dolacak. İskan zaten alındı, çıktı çıkacak. Teraslar hemen açıldıktan sonra buranın düzenlemeleri ve son dokunuşları da yapıldıktan sonra oturuma hazır hale gelinecek. Ve şurada mesela şu evimiz ve hemen arka taraftaki evimiz eşyaları döşendi, panjurları kapattılar, gittiler. Yazın direkt oturmaya gelecekler. Onu da söyleyelim arkadaşlar sizlere. 5 milyon 250 bin TL pazarlık yok. Son rakam arkadaşlar. Gerçekten Fırsat bir yer tanıttık sizlere. Bu fırsatı kaçırmayın, iyi değerlendirin. 2-3 ay sonra bu fiyatlara asla yer bulamayacaksınız. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum ama bulunmayacak. Fiyatların hepsi artışa geçecek. O yüzden bu tarz, bu bütçede yer düşünenlerin değerlendirmesi gerektiğini düşündüğüm yerlerden bir tanesi. Şiddetle de tavsiye ediyorum. Fiyat performansı olarak çok güzel bir yerdeyiz. Şu anda 5250 alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.